Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yargı dizisinin başrol oyuncuları Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu'ndan muhteşem fotolar geldi. Birbirinden güzel olan bu kareleri sizler için video halinde bir araya topladım. Dizide Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu, Ceylin ve Ilgaz karakterlerini can veriyorlar. Yargı dizisinin 15. bölümü 9 Ocak'ta Kanal D ekranlarında yayınlanacak. Dizi Pınar Deniz'in koronavirüse yakalanması ve yılbaşının geldiği için 9 Ocak'ta 15. bölüm yayınlanacak. Yargı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdilik sabahından bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.